Değil getir ithali. Orijinali severiz, sen keriz yemek kereviz. Zirve miyiz Everest en tepenin de tepesi. Kirve miyiz mikrofonla göster oğlum neresi. Yeni nesil bebesi bir gün bitecek hevesi. Bu fakat bize koçum bülbüller yesin. Pazartesi patronlukta sayan sosyetesi, depresyon stres bir Mercedes'i kesin bize haraç versin. Sonrasında ne bok yerse yesin. Fırtınayı kesin desin neredesin? Çünkü desin neredesin? Koordinatı söyle şimdi kesin neredesin?
Kısa keleş atar oğlum ineriz araçtan. Karım ile sevişirim çocukta savaşmam. İki tane malaklı ineriz barajdan. O sokağın köşesinde beklerim kalaştan. Baba keyfi yakalar inanın yavaştan. Kesadoyu kopamaz hiçbir yarıştan. Fazla götün başın oynar ona ben karışmam. İki tane yerim gelir ananı karışlar. Kötü olan getir bir gün yüz yüze de bakarız. Gerekeni yaparız.
Öyle kardeşinin adına da açıklama yapma.
Kuyruğuna basarız.
Aha şimdi hava karardığında bütün kadronun hepsini Anadolu'ya çekeceğim. Ben de geleceğim. Öz abimi de çağıracağım. Öz abim de gelsin. Kim kimin anasını sikerse. Madem ne kadar yiğitsiniz görek orada.
Dünya gibi döner aynı yerde 35. Bir otobüsten iniyoruz yarın tam 30 keş. Sonu gelmez bu işlerin isteyeceğin ateşkes. S-500 bir de Türk'te kasa kasa keleş. Bize kasa kasa keleş. Bize kasa kasa keleş. Keş. Kasa kasa keleş. Atina'yı yakarız mermiler beleş. Ha hani bize keleş? Hani bize keleş? Keş hani bize keleş? Atina'yı yakarız mermiler beleş. Ding dong kapı çaldı kim o? Kadının gözleri zaten Cino. Adana'da Dino var, Rotterdam'da Nimo. Evini başına yıkan serseri Timo. Timo elindeki bomba mı ne o? Red Light'ta yok seni patlar Kero. Sen Garfield ben kötü kedi Şero. CD ile yakar yedi sülalenin Nero. Hello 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 yok bizde Ero. Metamfetamin gibi öldürücü gero. Rockwell CIA FETO. Dersem sonum olur belki çeto. Lan çam dibinde sempatik FETO. Demiş tokatı vurdu çarpıldı keto. Bütün pesimistlere bu rhyme etos. Yerim Barcelona değil oğlum İzmir ghetto.
Çakalsın oğlum sen çakal. Ha bu kadar da sana konuş. Olma ağır konuşum lan. Ağır konuşum gel erkek sen.
Bu mahalle bizim. Bundan sonra kimse